Bugün Minecraft oynuyoruz. Ben biraz ev, evimi geliştirdim. Ve burada ee, neydi hayvan açısı yapmak istiyorum. Ama daha çok var yapmama. Evime giriyorum arkadaşlar. Ben şuraya düşmeden size göstereyim. Burada bir mağara yap- var. Mağaranın içinde bir sürü şeyler buldum arkadaşlar. İki altın. Bir, demirleri, demir çok buldum arkadaşlar. Bakın ama demirlerim yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi ilk yapacağım şey neydi adı onun? Gece olmuş bile. Uyuyayım diyecektim. Uyudum arkadaşlar. Şimdi ilk işim güzel bir şeyler yapmam lazım. Tarla yapacağım arkadaşlar. A, Creeper. Arkadaşlar ben şimdi o Creeper'ı ya kendime çekmem lazım. Na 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 na. Creeper patlarsa tarlamı yok eder. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Güzel bir yerde patlattım Creeper'a. Şimdi tohumlarımı ekiyorum. Şimdi bu top bu, buraları biraz kıralım. Arkadaşlar oyundan çık attım yanlışlıkla kendime. Özür dilerim, videoyu böldüm. Şimdi devam ediyorum. Şuraları çapalıyorum. Şimdi gene arkadaşlar aynı hatayı yaptım. Özür dilerim. Çok çok. Şimdi tohumlarımı ekiyorum. Şuraya yeterince suyum yok. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir düşüneyim ne yapayım. Şuradan da su alayım. Bence ilk başta şeyimi tamamlayayım. Bir tane daha tohum buldum. Bir tane daha. Kürekle arkadaşlar bence toplayayım. Kürekle daha hızlı bulabilirim. Eve girdim. Kapımı kapattım. Sandığımı açtım. Ve tatlı bir kürek buldum. Başka küreğim var mı? Yok. Bak tamam. Ah, reklam çıktı arkadaşlar. Tamam. Tamam. Kapıyı kapat. Küreği elime al. Ya hep aynı şeyi yapıyorum. Özür dilerim. Şimdi Çıkmadı. Arkadaşlar hızlıca biraz kırı-, kırıyorum. Çıkmadı. Neden çıkmıyor ya? Bir tane daha çıktı. İki tane daha çıktı. Bir tane daha çıktı arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Orada bir tane daha var. Tamam. Burada bir tane daha çıkmış. Bunları şöyle yapayım. Hızlı hızlı. Bakayım arkadaşlar kaç tane olmuş. Beş tane oldu. Altı tane yeter şu anlık. Koşarak gidiyorum tarlama. Tamam. Şuraya biraz daha kazıyım. Tamam. Suyumu da ekleyeyim. Şuraya. Tamam. Şimdi çapamı elime alıyorum. Gene aynı şey yaptım. Nedense. Çapamı elime aldım. Şimdi buraya çapalıyorum. Şuraya tohumları koyuyorum. Tamam. Arkadaşlar. Küreğimi hızlıca alayım elime. Bence ilk başta toplayayım sonra yapayım. Bence mantıklı. Neden öyle yapmadıysam. Şimdi şöyle hızlıca yapıyorum. Arkadaşlar diğer bölümde ne yap yapmamı istersiniz? Bir ev daha mı yapmamı istersiniz? Yoksa neyse siz söyleyin. Burada bir koyun var. Koyuncuk var. Onun makasla tüyünü kırpmam lazım. Diyecektim ha. Arkadaşlar özür dilerim. Reklam çekti.
Tamam. Şimdi koyunu kırpmam lazım. Kırpayım. Tamam, tüyünü aldım. Artık tüyü, tüyü yok. Tüyü yok. Diyemedim. Evimden de fazla uzaklaşmayayım. Güzel buldum arkadaşlar. dokuz tane. on tane. Tamam. Arkadaşlar. Bir tane daha buldum. Sonra on beş tane bulduktan sonra tarlaya tarlaya gideceğim. Tamam. Tarlaya giderken de bakayım. Bulacak mıyım? Neyse. Bu kadarcık yeter. Hızlıca koşayım. Koş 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 koş. Şunu ekeyim şöyle. Şimdi bunun yanına da böyle yapayım. Bekleyin arkadaşlar. Yine aynı şey oldu. Ama arkadaşlar şimdi burayı kazdıktan sonra su kovaya dolduracağım. Ana yanlış bir şey yaptım ya. Of of. Arkadaşlar gene şimdi kırmaya devam ediyorum. Tamam. Şuraları, şurayı hızlıca çapalıyorum. Şuralara tohum ekiyorum hızlıca. Tamam. Su doldurayım hızlıca. Şunu şöyle koyayım. Ha, hayır hayır. Hayır. Neden benim şans böyle ya? Böyle bir şans. Kimseydi. Tamam. Arkadaşlar şu reklam bitsin. Tarlaya su koyacağım. Sonra video, videoyu bitireceğim.
Biraz daha su alayım. Şuradan, yanımdan. Şunu şöyle suyu koyayım. Şöyle biraz daha toplayayım. Bunu topladıktan sonra video bitecek. Diğer iki bölümde de belki devam ederim tarla yapmaya. Bir on tane bulayım. Ya da beş. Hızlıca toplayayım. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi eve gireceğim. Tamam. Bye bye.